Fillah, Allah için sevmek, vel buğdu fillah, Allah için de kızmak. Bak. Allah bunu, o kişiyi seviyor Mevla. Bak. Yani ne kadar kolay sevaplar da var böylece. El hubbu fillah. Bir insan çıkarı yok. Menfaati yok. Bir şey yok. Bir kişi bir kişiyi seviyor. Neye seviyor onu? Allah yolunda diye sevecek ama. Eğer başka amaçla severse bu Allah için sevmeye girmiyor. Allah için sevgi bu azalmaz, eksilmez bu. Hatta bir Evliullah şöyle buyuruyor bak muhteremler, bunu ölçü olarak. Biz de çoğu zaman aldanırız kendi kendimize. Efendim şimdi Allah için seviyoruz deriz ama acaba Allah için gerçek öyle mi? Bir evliya ona şu örnek veriyor. Sen diyor Allah için sevdim dediğin kişiden bir dünya menfaati görünce eğer sevgin artıyorsa ya ondan bir dünya zararı görünce sevgin eksiliyorsa bu Allah için sevgi değil bak. Bak muhtemelen. Artı eksi olmayacak bundan. Efendim bunu Allah için seviyor da bana böyle yaptı. Tam yapacak muhtemelen. Eğer biz onu Allah için seviyorsak demek ki o bize dünya açısından zarar da verdiyse, bir kötülük yapmışsa bile bu sevginin eksilmemesi gerekiyor. Ondan bir fayda görünce de bu sevginin artmaması gerekiyor. Allah için sevgi bu ölçü bu işte. Bir insan bir kişiyi, bir Müslümanın tabi, ama hangi Müslümanı? Allah yolunda olan kişiyi. Kişi Allah için severse, bak muhtemelen, severse. Eğer tabi karşılaşıp görüşme imkanı varsa ona söylemesi eftaldir. Çünkü bir gün Peygamber buyuruyor sahabenin birine. Dedi ki sahabe, Ya Resulallah, ben filanı seviyorum, Allah için seviyorum. Ona haber verdin mi? Vermedim. Git haber ver dedi. Demek ki bir insan Allah için seviyorsa, eğer söyleme imkanı varsa söylemesi eftaldir burada. Ben Allah'ı seviyorum demesi, bildirmesi iyi olmuş o bu. Ama görüşemiyor, uzak mesafedeler, hatta başka ülkede yaşıyor. Mesela biri Çin'de, bir Müslüman ama, mücahit Müslüman. Allah için çalışıyor, Çin'i fethediyor, Çin'i fethediyor mesela. İşte Pakistan'da, Almanya'da, şu da burada. Kişi ismini duyuyor bunun. İsmini duyuyor. İşte falan kişi Allah için cihad ediyor, Allah için çalışıyor, Allah için şöyle böyle yapıyor diye duyuyor. İnsan bunu seviyor bak muhtemelen. İnsan bunu seviyor. Kişi Allah için ne kadar seviyorsa o kadar sevap alıyor bak muhtemelen. Sevap alacak böylece.